Merhaba, Mutfaktaki Hayatım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tepsi böreği yapacağım, peynirli. Yapım aşamasına geçebiliriz. Yumurtamızı ekliyoruz. Yağımızı ekliyoruz. Suyumu çarkalayarak döküyorum. Üstüne sütümüzü ekleyip çırpıyoruz. Güzel çırpacağız. Peynirim üç çeşittir. Kaşar peyniri, lor peyniri, beyaz peynir. Yapımına geçebiliriz. Tepsiye dizeceğiz şimdi. Evet, bu çapta bir tepsi olacak. Yağlıyoruz. Şimdi dizeceğiz. Sırayla diziyoruz. En alta seriyoruz bir yufkamızı. Evet. Her kata sos döküyoruz. Her yere gelecek şekilde fırçayla sürüyoruz. Evet. Üstüne döküyoruz tekrar. Bu tarifin püf noktası sulu olması. Hani soda koymadan kabaran bir börek. Yani sodam yok yapamam derseniz öyle bir şey yok. Sodasız güzel bir tarif, yani kabarıyor, çok kabarıyor. Peynirimizi içine döküyoruz. Tekrar üzerine yufkayla dolduracağız, kapatacağız. Dediğim gibi her kata sosumuzu döküyoruz. Yani misafiriniz mi geldi? Hemen yapın, servis edin. Harika bir tarif. Hepsini diziyoruz. En sonuna geldik. Keseceğiz şimdi. İstediğiniz dilim şeklini verebilirsiniz. Üzerine sosunu dökeceğiz. Kalan sosu da üzerine döküyoruz. Her yerine gelecek şekilde fırına veriyoruz. Kızarana kadar alt üst ve kızardı. Yumuşacık, çok güzel kabaran bir börek kesiyoruz. Servise şu an hazır. Servis tabağımıza alacağız. Sırayla kestikten sonra. Evet.
Çok güzel bir börek oldu. Servis tabağımıza aldık. Yumuşacık, puf puf bir börek oldu. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Sevgiyle kalın.